Serinin dokuzuncu gününde güncel durumu hemen sizlerle paylaşıyorum. A C T yüzde kırk beş yükselmiş. A X B T'de ikinci kademe uygulandı. yüzde yirmi zararda görünüyor. Altıda zaten uygulamıştık. Anime'de yüzde yirmi, R'da yüzde yirmilik zarar var. Bugün altcoin'lerde bir düşüş mevcut. Baby'de yüzde yirmi iki, B M T yüzde otuz dört yükselmiş. Kovcoin yüzde yirmi bir düşmüş. Epic yüzde yirmi bir, Funcoin yüzde yetmiş sekiz yükselmiş. C P S yüzde on dokuz ve Liquid, Megic'te de yükselişler mevcut. M D T, Move ve N X P C, Omni bunlar günü en az yirmi, yüzde yirmi düşüşle kapatan coinler ve gördüğünüz gibi S'de yüzde yirmi yükseliş var. S Y N'de yüzde yirmi düşüş, Tutcoin yüzde otuz beş ile günü yükselişle kapatmış. Peki güncel kar ve zarar bakacak olursak eksi yüz altmış altı dolar dokuzuncu günü zararla kapatmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.